Cumhur İttifakı koçbaşlarını belirliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada, Cumhur İttifakı'nı en iyi temsil edecek, ilkelerimizi yerelde yaşatacak adaylarla milletimizin karşısına çıkacağız. Şehirlerimizi C H P'nin çöp, çamur, çukur siyasetinden kurtaracak en doğru adayları belirleyeceğiz. İnanıyorum ki Türkiye'nin yönetimini C H P ve şürekasına teslim etmeyen vatandaşım, şehirlerinin idaresini de işin ehline yani Cumhur İttifakı'na teslim edecek dedi. Aday belirleme çalışmalarının A K Parti'nin olağanüstü kongresinin ardından başlaması bekleniyor. Beldelere kadar ayrıntılı çalışmalar yapılacak seçimde hangi partinin adayı kazanmaya daha yakınsa orada o partinin adayı gösterilecek. Böylelikle oy kaybının önüne geçilerek kazanacak aday üzerinde fikir birliği sağlanacak. iki bin on dokuz seçimlerinde iki parti sadece otuz büyük şehirde ittifak yapmıştı. yirmi yedi ilde A K Parti, üç ilde ise M H P aday göstermişti.